Merhaba sayın seyirciler, Tehlikeli Yarışı yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Kamil Dayı'yla beraber Tehlikeli Yarış'ta 7. sezonun 75. yarışındayız, değil mi Kamil Dayı?
Ha öyle yeğenim. Arkadaşlar bugün B grubunun yarışçılarından 5 kişi yarış yapacak. Bla Bla, Örümcek Adam, Superman, Wolverine, bir de Kaptan Amerika yarışacak. Kawasaki motorlardan yarışacak hem de. Hepsi Kawasaki'lerden yarışacak. Değişik değişik modelleri var Kawasaki motorların. Bugünün ilk yarışçısı gördüğünüz gibi Bla Bla. B grubunda puanlara bir bakalım. Önce Bla Bla 15 puandan 7. sırada arkadaşlar. Bundan sonracığıma B grubunun lideri Hello Neighbor'dan Örümcek Adam. Örümcek Adam bugün yarışacak. Belki B grubunda tekrar tek başına lider olabilir. Şimdilik bu kadar benim diyeceklerim.
O zaman ben de yorumu okuyayım.
He oku bakalım yeğenim.
Baran Ada. Bir sonraki yarışta Bla Bla Ducati ile yarışabilir mi lütfen? Sizi birinci sezondan beri izlememe rağmen beni hiç almadınız. Evet. Bugün Kawasaki'lerle yarışılıyor. Bla Bla Kawasaki Ninja 300 ile yarışıyor Baran. Senin için yarışıyor. Hadi bakalım.
Bla Bla. Yeğenim biraz daha dikkatli ol le. Bak motorundan dumanlar çıkmaya başladı bile.
Evet Kamil dayı. Daha yarışın yarısına gelmedim. Umarım patlamadan bitiririm şu yarışı da. Şuradan şöyle bir dönelim. Evet. Ben bu kadar düşmezdim ama neden böyle oldu ben de anlamadım. Hop. O bak düşmedim, düşmedim. Düşmeden gidebilirsem bu yarışı bitirebilirim. Düşmezsem daha fazla şey olmaz. Ya motorum yanmaz patlamaz bence. Evet dikkatli bir şekilde döndüm. He tamam. Evet. Tek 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 bir rampa kaldı. Oradan da güzel bir şekilde atlarsam motorum patlamaz bence.
Haydi bakalım yeğenim, atlayabileceğim mi? Tekerlere çarpma sakın.
Evet işte uçalım bakalım. Roketlemek de lazım. Şuradan şöyle hop. Hayır hayır hayır. Geçebilseydi bu yarış bitmişti.
Bak oralardan geçebilirsen yarışı bitirebilirsin.
Buralardan geçmek çok zor Kamil dayı.
Evet ama denemen lazım. Denemeden olmaz.
He Joker doğru diyor. Bir dene bakalım yeğenim, belki geçersin.
Tamam deniyorum. Evet geçtim, inanamıyorum. Bitireceğim yarışı. Bir kere daha roketleyeyim. İşte bu kadar.
2 dakika 20 saniyede tamamladı Bla Bla. Ben orada kalır diye düşünmüştüm Kamil dayı.
Ben de öyle düşündümdü. Pervane işini bitiri orada dedim denme, geçebildi la.
Evet Kamil dayı. Zeynos LYDS. Abi merhaba, sizi devamlı takip ediyorum. Bir dahaki yarışta B grubundan biri istedi. Siyah bir motorla yarışsın Kayseri'den. Selamlar demiş, selamlar kardeşim. Kaptan Amerika yarışıyor. Siyah bir Kawasaki H2 Karbon ile yarışıyor. Kaptan 14 puanla sondan ikinci sırada.
Kaptanın motorundan dumanlar çıkmaya başladı bile. Ne oldu ki la?
Evet, teknik bir sorun oldu galiba. O ya da o salyangozda bir şey var. Bana da olmuştu bir kere. Aha kaptan, yanıyorsun kaptan.
Evet, motor da yavaşlamaya başladı. Ne oluyor? Hayır. Anlamadım ne oluyor. Aa! O salyangozdan dolanırken bir şeylere takıldı galiba motor.
Evet, benim de başıma gelmişti kardeşim. Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum. Daha başlamadan yarış bitti. Nasıl oluyor bu anlamadım. Sıradaki yarışçı Wolverine arkadaşlar. Ayşe Kartalcı. Abi bir sonraki yarışta herhangi bir yarışmacı istediği motordan yarışsın. Ankara'dan selamlar demiş. Selamlar yeğenim. Wolverine Kawasaki Ninja ZX 25'ten yarışıyor yeğenle. Bakalım ne yapacak? Wolverine'in puanı da 15'miş. 6. sırada B grubunda.
Ben Wolverine'in motorunu çok beğendim.
Ben de beğendim yeğenim.
Wolverine motorunu çok beğendim. Şimdiye kadarki yarışçılar içinde motoru en güzel olan sensin. Senin motorun çok güzel. Hatta motor güzellik yarışması olsaydı senin motorun birinci olurdu.
Önemli olan dış güzellik değil. Önemli olan iç güzellik. Güzel insanlar güzel motorlara binmeye layıklar. Ama önemli olan bu yarışı birinci bitirmek. Bu yarışı birinci bitirebilirsem işte asıl güzellik budur. Uçuyoruz baba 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 baba. Hayır baba, o yer oraya değil babacım, babacım lütfen yukarı yukarı yukarı. Baba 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 işte böyle baba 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 baba. Hadi bakalım geldiğimiz yere geri döneceğiz. Babalar aşkına o tarafa değil, hayır o tarafa değil, hayır. Ama iş işten geçmedi, tekrar roketleyebiliriz. İşte haydi, hayır hayır hayır, öyle değildi babalar aşkına lütfen durma. Hayır babalar. Oh, babalar aşkına. Böyle düşünmüyordum. Olmadı baba, olmadı, olmadı. Amma uçtu değil mi le?
Evet Kamil dayı. Oradan oraya, oradan oraya uçup durdu ya. Şimdi uça uça evine gidiyor herhalde.
Wolverine'in yarışı bitti. Evine de gidebilir, başka yere de gidebilir yeğenim. Puan alamadı bugün.
Sıradaki yarışçı Süpermen arkadaşlar. Evet, B grubunda 16 puanı var Süpermen'in. 5. sırada. Evet, Hello Neighbor'la Örümcek Adam'ın puanları aynı. O yüzden Süpermen 4. sırada diyebiliriz aslında. Yani aslında 4. sırada Süpermen. Oo. Bu sezon gayet güzel yarışlar çıkarıyor. Kamil dayı Süpermen.
Doğru diyorsun yeğenim. Bak 4 kere birinci olmuş la. Bir kere ikinci olmuş, iki kere de üçüncü olmuş. Doğru diyorsun. Bu sezon çok iyi gidiyor.
Evet, geçen sezon yarışlara katılamamıştı. Bu sezon evet güzel gidiyor. Liderlerle arasında pek bir puan farkı yok.
6 puan var yeğenim. 6 puan da az sayılmaz aslında.
Bence az sayılır Kamil dayı.
He, az mı sayılır? Doğru. İki yarış kazanırsa yetişir onlara. Ama ondan da yarış kazanmaması lazım yeğenim.
Evet öyle Kamil dayı.
Yorum okuyan bakalım. Salih Akan. Abi bir sonraki yarışta herhangi bir yarışçı BMW E60 motor ile yarışılırsa... Ha dur yanlış okudum la. BMW E60 motor ile yarışılırsa Ninja Kawasaki ile yarışılsın. Yalova'dan selamlar demiş. İyi denk gelmiş. Kawasaki'lerden yarışıyor zaten bugün yarışçılar. Superman de Kawasaki Ninja ZX-10'dan yarışıyor yeğenim. Hadi bakalım izleyelim Superman'i.
Süpermen bisiklet sürmeyi yeni öğrenen çocuklar gibi pat küt paldır küldür düşüyor ikide bir. <laughs> Evet dolanıyor. O nereye gidiyor? Ne yaptı ya? Ne yaptı Süpermen? <laughs> Aa, aa, ne yaptı ya Süpermen?
Superman çok güzel bir hareket yaptı arkadaşlar. Superman süper bir hareket yaptı diyebiliriz. Çok güzel bir hareket yaptı yani, süper bir hareket.
Anladık Kamil dayı.
Ya düşüyordu. Oradan geri çıktı la. Sanki filmi geri almış gibi bir şey oldu. Hani geri sararsın ya filmi.
Evet Kamil dayı. <laughs> Evet atladı buradan da. Tekerlere yapışmazsa yapışmadı. Yere yapışacak ama. Yere de yapışmadı. Cama yapıştı ama. <laughs> Bitirdi Süpermen. Bravo Süpermen. 2 dakika 1 saniyede tamamladı Süpermen. Bence süper bir yarış oldu Süpermen'inki.
Doğru. Süper olduğu için herhal. Şimdi bugünün en önemli yarışçısına geldik arkadaşlar. Neden en önemli? Şimdi Örümcek Adam yarışacak. B grubunda 22 puanı var Örümcek Adam'ın. Hello Neighbor'ın da 22 puanı var. Şimdi Örümcek Adam bugün puan alırsa arkadaşlar tekrar B grubunun lideri olacak. Bundan sonra Hello Neighbor'ın puan kaybetmesini bekleyecek. Hello Neighbor bir dahaki yarışta yarışacak. Yani Örümcek Adam bugün puan alırsa tekrar lider olur arkadaşlar. En azından şimdilik olur. Çünkü Hello Neighbor bugün yarışmıyor. O yüzden çok önemli bir yarış Örümcek Adam için. Yorumu okuyalım Joker.
Okuyalım Kamil dayı. Futbol delisi. Abi bir sonraki yarışta herhangi biri Kawasaki H2R motor ile yarışsın. Rengi siyah olsun demiş. Örümcek Adam Kawasaki Ninja H2 ile yarışıyor arkadaşlar. H2R Ninja Kawasaki. Siyah mı? Siyah.
Örümcek Adam bugün puan alırsa tek başına lider olacak diyoruz ama Örümcek Adam yarışın başından beri düşüp duruyor la.
Evet Kamil dayı düşüp duruyor.
Koşuyor koşuyor. Zaten yürüyerek geçirdiği vakit motorun üstünde geçirdiği vakitten daha fazla yeğenim. Daha çok yürüdü la.
Yürüyerek bitirecek herhalde Kamil dayı. <laughs>
Motordan gitmesi lazım o bitiş çizgisine. Yoksa sayılmıyor ki.
Doğru, sayılmaz.
Örümcek Adam, yeğenim yarışı bitirirsen birinci olacaksın la. Le soru soracağım, bir adam motorun üstünde duramıyor ki la.
Örümcek Adam bir düşüp durma ya. Kamil dayı soru soracak sana.
Yeğenim bugün puan alırsan lider olacaksın da onu soracaktım la. Ama sen düşüp duruyorsun böyle, nasıl lider olacaksın? Yani nasıl puan alacaksın onu demek istedim.
Ana yine düştü.
Bayıldı mı la?
Yok Kamil dayı, bunlar bayılmaz ya.
La öbür tarafa kaçtın. Ha tamam. Buldu motorunu buldu ama motorun hali harap. Dumanlar çıkıyor.
Aha motorun da yağı akıyor.
Örümcek Adam ne diyorsun yeğenim? Cevap ver la.
Puan almalıyım kesinlikle Kamil dayı. Hayır.
Puan alman lazım da duramıyorsun ki motorun üstünde. İkide bir düşüp duruyor la.
Evet Kamil dayı. Bak şimdi burada da düşer. Evet aha. <laughs>
Bugün çok kötü yarışıyorsun örümcek adam.
Evet Kamil dayı. Ama ne olursa olsun en az bir puan bile olsa almalıyım o puanı. Hello Neighbor'ı geçmeliyim. Tek başıma lider olmalıyım.
Öyle diyorsun da motorun dayanamayacak herhal. Belki sen dayanırsın ama motorundan dumanlar çıkıyor yeğenim.
Zaten yağı da akıyor Kamil dayı. Bence bu yarış bitmez. Motor yarı yolda kalır bence.
Dur bakalım dur, çok bir şey kalmadı. Şu rampadan atlayabilirse, tekerlere de çarpmazsa belki de bitiri yarışı. Roketledi bakalım, tekere çarpacak mı la? İçinden geçebildi. Yine düşer mi ki? Düşmedi. Roketledi çünkü. Aha, aha bitirdi la. 2 dakika 53 saniyede bitirdi örümcek adam. Bir puanı aldı la.
Evet, tebrikler örümcek adam. Motorun iyi dayandı ha.
Motor çalışmıyor. Tam zamanında bitirmişim.
Bak sen şu işe. Yarışı bitirdi, motoru bozuldu la.
Bozulur tabii Kamil dayı. 150 kere düştü çünkü.
Kawasaki'lerden yapılan bugünkü yarışı Örümcek Adam kazandı. Emme 3. oldu arkadaşlar. Bir puanı aldı. B grubunda 23 puandan tekrar tek başına lider oldu. Bugünün ikincisi Bula Bula oldu arkadaşlar. Bu da puanı 17'ye çıkardı. Bugünün birincisi Süpermen oldu. Puanı 19'a çıkardı. B grubunda 3. sıraya yerleşti arkadaşlar. Büyük bir sürpriz oldu bu. Ta orta sıralardadı. Bir anda 3. oldu la. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi hoşçakalın yeğenler.
Hoşça kalın.